Konya, Türkiye'nin yüzölçümü bakımından en büyük ili ve en kalabalık 7. şehridir. 31 ilden oluşur. İl nüfusu 2.250.020 kişidir. Ekonomik açıdan Türkiye'nin gelişmiş kentlerinden biri olan Konya, doğal ve tarihsel açıdan da zenginliğiyle önem taşır. Dünyanın en eski yerleşimlerinden biri olan Çatalhöyük, 2012 yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Şehir, Anadolu Selçuklularının ve Karamanoğulları'nın başkentliğini yapmıştır. Türkiye'nin en önemli sanayi kentlerinden birisidir. Şimdi Konya'nın başlıca yöresel yemeklerine bakalım. Etli ekmek, bamya çorbası, Mevlana böreği, yağ somunu, tirit, Konya pilavı, saç arası ve fırın kebabıdır. Konya'nın simgeleri ise Mevlana Müzesi ve çift başlı kartaldır.